Evet oğlum. Üç keklik vurdun daha keklik aran.
Bir daha.
Tükettin hepsini be. Ne var ama hepsi dereye mi sindiler değil mi ama?
Hadi oğlum hadi. Bakayım.
Pardon.
Hadi bir daha şov yapın ha.
Vallahi pardon.
Video olur. Şov yapın bana.
Bu zilli köpeği nereden aldın be Başak ama? beş milyar verdin mi?
Ya.
Vay kuzum vay.
beş bin, beş bin T L aldım ben.
Değer galiba ama ha.
Yavaş. Gel kızım bakayım. Bu da yavrum beş aylıktır daha.
Bu. Bunu kaç aldın? üç milyar da buna verdiydin.
Evet. Hadi bakayım oğlum.
Ama o be, beyaza iyi para saydın ha beş milyar.
Daha fermaladır ha. Fermaladır yavrumun biri. Ha burada. Hadi kızım. Hadi.
Ferma.
Yok su içemiş be.
Su içeri hayvanlar ölüyor susuzluktan.
Hadi yavaş yavaş. Kokudadır köpekler. Hadi kızım. Hadi Mars.
Mars. Mars.
Mars. Aslanım be. Hadi be. Hadi kızım. Hadi.
Söz, sözle dinler be artık. Baby, baby. Şşş.
Gel buraya.
Aman Allah, radar gibi oldu gene bu.
Bak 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 bak. Hadi be bir ceza.
Verdiğin paraya değer be.
Dört, dördüncü kekliğimi de alayım.
Bak bak havadan havadan.
Dördüncü kekliğimi de alayım. Çek kekliklerimi de. Köpeklerimi sensin. İzle kokudadır ha.
Köpeğe bak şimdi de.
Gel baby. Gel.
Baby. Şşş, gel kızım gel.
Gel gel. Hadi hadi bak.
Şşş, gel.
Hadi hadi oğlum. Çek kendini. Bak bak. Hadi oğlum.
Bir şey var ha.
Hadi. Hadi.
Yararak gider be yararak. Ortalığı. Babycik gel. Gel oğlum. Aferin. Hadi devam.
Hadi hadi hadi.
Hadi kuzum. Hadi kuzum.
Hadi gel. Baby gel.
Hadi kuzum.
Hadi gel. Buraya gel. Gel bir ceza keklik be. Aferin oğluma. Aferin be. Hadi bakayım.
Arkandaki köpek daha iyi ferma.
Daha yavrudur o beş aylıktır.
<laughs>
Hadi öğrenecek o da.
Evet.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi bakayım bir ceza daha be.
beş bine aldık, on bine veririk.
Gel baby.
Hadi oğlum.
Aferin be.
Bak be. Korkusuz be. Korkusuz.
Aferin be. Aferin. Hayır ısırma.
Hadi, hadi. Yaklaş köpeğine.
Aferin be Mars'a. Hadi oğlum bakayım. Aferin be kokudadır Ahmet abi.
Hadi be. Bak be, radar, radar. Dikkat et be. Dikkat et be. Bak.
Fermadadır ha.
Ferma, ferma. Oo, fermaya bak, fermaya. Oo. Aman Allah'ım.
Çek kendini bana.
Vay kuzum vay. Vay kuzum vay. Bak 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 bak. Bak bak bak. Nedir be acaba? Be tavşan mı be yoksa keklik mi be? Yoksa tıraş. Goma! Goma be! Goma be!
Hadi oğlum bakayım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aferin oğluma be. Aferin oğluma. Aferin be. Dedim sana çıkaracak bir daha diye bize. Aferin be. Aferin. Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin be. Aferin be. Aferin be. Aferin. Getir. Getir oğlum. Getir kızım. Helal olsun be Mars. Getir baby.
Baby!
Getir.
Baby gel. Gel. Baby!
Aferin be.
Baby! Gelir.
Hadi gel.
Nerede be?
Gel. Aldı bastırdı gel.
Baby!
Gel baby.
Baby!
Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. Gel. Buraya gel. Getir. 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 Hayır. Getir. Gel. Gel.
Şşt! Baby!
Gel. Gel. Hırslı köpek. sekiz aylık köpeğim. Bu da baby hırslı olduğundan dolayı. Getir. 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 Hayır. Hayır. Hadi bak. Evet arkadaşlar.
Vay ne vay.
Havada patlattım kendimi. Evet. Aferin kızıma.
Ee, dördüncü mü be?
Gel. Dördüncü kekliğimiz. Gel. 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 Aferin be Mars. İşte. Dördüncü oldu.
Usta be usta.
Dördüncü kekliğim.
Radar.
Gel oğlum. Dedim sana bir daha bulacak diye bize.
Gel baby.
Aferin be. Kral. Aslan be bu be.
Al bunu da.
Hah gel baby. Bu da bastırdı gel. Hadi hadi hadi. Aferin be. Hadi be oğlum. Aslan Mars be. Nasıl?
Duygularını alabilir miyik?
Duygularım.
Dördüncü kekliği vurdum. Bir dereyi aldık.
Ee,
Dört tane keklik vurdum be.
eğer ki dedim sana. E, epey yürüdük, epey yol harcadık ama av varsa bu köpekler av bulur. Bugün dediydim sana. Bunlar aslında yaban T V'liktir tam köpeklerimiz için. Varsa şov yaptı, saatlerle ferma durdu. Aslan oğlum be. İşte av varsa köpeklerimiz avı bulur. Bu da ispatı. Benden mutlusu yok. Şimdi yolumuza devam edecek. İnşallah bir daha tavşan vururum. Hedefte bir keklik daha var. Ve bu güzel günü beş keklik bir tavşandan bitirmeyi isterim. Daha saat on bir. dört keklik vurduk.
Adama bak ya. Dört keklik vurdu daha ne der.
Evet. Aslan oğlum be. Şov be şov.
on milyar verseler satmam kendini şimdi be. Aslanım benim be. Bu da beş aylık. Olacak inşallah bu da önümüzdeki sene. Baby sekiz aylık. Hemen gördüğünüz nasıl gitti bastırdı. Aferin kızım abi. Ne oldu ayacına kızım? Gel bakayım.
Hadi.
Nasıl patlattım kendini? Çok mutluyum işte.